Yavru kuşlar. Nereye gidiyorsun sen, ayaklandın? Hayırdır? Aa. Aa. Titrek kuş. Oh, oh koca dana. En koca dana bu, en koca dana. Oh. Annesi hoş geldin. Oh, kuzum benim. Kuzum benim. Oh kuzum. Oh, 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 oh bal. Heh, bal bunlar, bal. Ne arıyorsun sen? Sen ne arıyorsun küçük kafalı? Ne arıyorsun? Oh, mis gibi uyumuşlar. Hı? Yaygaracı seni. Seni yaygaracı. Kızım. Oh, bal kızım benim. Bal kızım. Oğlum. Can oğlum.
Esra tipi sevmek diye bir şey var gerçekten. Dokuzuncu gündeyiz. Danalar büyüyor, hareketleniyor ve meme savaşları devam ediyor.
Oh, alın size yin yang. Sen ne yapıyorsun oğlum dışarıda? Sen ne yapıyorsun kızım burada? Ha? Niye bunun yanında değilsiniz siz? Niye bunları yemiyorsunuz oğlum siz?
Rutinimiz olduğu gibi devam ediyor. Yine yavrular bir şekilde annesini <laughs> buluyor ve günde sekiz on defa besleniyor. Ee, Anita'nın sütünün gerçekten maşallahı var ve asla bitmedi uzun bir süre. Tabii bunda bir evde olmasının, rahat hissetmesinin ve e, ek gıdalarla mamalar almasının e, büyük bir katkısı oldu. <laughs> Sevgi dolu günlerimiz devam ediyor. Bir yandan bebekleri izlerken bir yandan da Minko'yu seviyoruz.
Ne oldu Minko, yesene.
Gel. Gel.
Gel Minko hadi. Her şeyi yiyorsun oğlum, bunu da ye.
Gel. Yiyeceksin, gel. Gel ye bunu. Ye. Yemelisin. Gel.
Oo. Artistik patinaj.
Sinirlendi. Hiç havlamayan hayvan. Gel buraya.
Mutlu kuyrukları izlemeye devam ederken birkaç da ufak bilgi ekleyeyim. Anita'nın yattığı yerde iki tane kalın örtü var. Rahat hissetmesi için ne kadar örtü koyarsanız o kadar iyi. Yumuşak ve e, pamuk da olsa iyi olur. Altında da ped var. O ped çok önemli çünkü artık e, danalar yavaş yavaş büyüdü ve çişleri gerçekten kaliteli <laughs> olmaya başladı. E, çok fazla aşağıya gidiyor ve zarar verebilir e, çok fazla orada kalması. Gece özellikle. Altına ped koyarsanız e, bu çişi emecektir ve rahat rahat e, sabaha kadar siz temizleyene kadar orayı kollayacaktır. Zaten gördüğünüz gibi temizliğin büyük bir kısmını da Anita hallediyor.
Oğlum siz bayağı dana oldunuz. Yani <laughs> bu nedir? <laughs> Değil mi Minko? Olmuşlar değil mi oğlum? Bak bakayım bir. <laughs> Sen oynamak mı istiyorsun onlarla? Top mu oynayacaksın yavrularla? Az büyüsün oynarsın yavrum. Kızım. Ne oldu? Uyuttun mu hepsini? Hallere bak hallere. Hallere bak hallere. bir, iki, üç, dört, beş. Herkes yorgun. Dokuzuncu gün bitti. Danaların keyfi yerinde.